Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün bütün bebeklerimi arabada süreceğim bebeklerimi. Böyle bebeklerim var. Ay bu ne ya? Neyse süreyim. Üf, üf. Ay çok ağır geldi. Ay süremiyorum. Arkadaşlar çok ağır bu. Arkadaşlar olmuyor, gelmiyor araba. Ne yapacağız? Bir saniye, bu ne ya? Bu bebek mi? Arkadaşlar bu insan. Aa, bir dakika, bu Enes. Arkadaşlar bebeklerimi Enes'le karıştırmışım. Bir kamyona bütün bebeklerimi koymuştum. Enes'le karıştırmışım bebeklerimi. Bakın ne yaptı bebeklerimi. Ya Enes. <laughs> Şuna bakar mısınız? Bir tane böyle bir çekim almayı istiyorum. Üf Enes.